Hızır Aleyhisselam hamama gider ya, bak bu ihtiyar bir adam kurnanın önünde oturmuş, arkasına böyle peşte atmış, böyle böyle sürtünüyor sırtını, sabunlamaya çalışıyor. Karşıda genç delikanlılar oynaşıyorlar. Birbirlerinden efendim sabunlu sularla atıyorlar böyle falan. Durmuş HızırAleyhisselam. Efendi baba demiş, buyur demiş evlat demiş. Sen gençliğinde ihtiyarlara hiç hizmet etmedin mi demiş. Niye soruyorsun bunu? Bak gençler oynaşıyorlar. Eğer sen gençliğinde ihtiyarlara hizmet etseydin, gençler sana şimdi gelip hizmet ederlerdi. Niye soruyorsun evladım? Bak gençler oynaşıyor demiş, senin sırtını sabunlamıyorlar. Eğer sen gençliğinde ihtiyarlara hizmet etseydin, gençler sana şimdi hizmet ederlerdi demiş. Evladım biz gençliğimizde ihtiyarlara çok hizmet ettik ama şimdiki gençler biraz hayırsız, afacan bunlar. Biz demiş hizmet ettik ama şimdi gençler demiş biraz demiş afacan demiş. Haylaz bunu etmiyorlar demiş. Ya öyle mi? Öyleyse ben senin sırtını sabunlayayım bakayım. HızırAleyhisselam gelmiş. İhtiyarın sırtını sabunlamış. Ondan sonra İhtiyar dönmüş demiş ki bak görüyorsun ya ben vaktiyle ihtiyarlara hürmet etmiştim. Gençler sırtımı sabunlamadı ama Allah Hızır'ı gönderdi, seni gönderdi, arkamı sabunladım demiş.